Yine bir başka sözünde şöyle buyuruyor. Az kaldı, bitiriyorum. Bütün dünya bizi tanıdı da Sivas tanımadı. Bütün dünya tanıdı, bu Sivas tanımadı. Bu sözü şöyle şerh edeyim. Ülkenin her tarafından, hatta yabancı ülkelerden dahi kendisine ders almaya gelen dervişleri vardı. İhvanları çoktu mübareğin. Fakat Sivas'tan gelen insan sayısı azdı. Dışarıdan gelenlere nazaran azdı. Bu nedendir diye düşünüyorum. Aklıma bazı manalar geliyor. Bir adam bir dağa çıktığında dağın üstündeyken dağın ne kadar büyük olduğunu idrak edemiyor. Bir tepeye çıktım diyor. Fakat dağdan aşağı inip kulübesine doğru giderken bir geri döneyim bakayım diyor. Ben nereye çıkmışım? Bir dönüyor, bir bakıyor. Ne kadar büyük bir dağa çıkmışım ya. Ne kadar sarkmış diyor. Ne kadar yüksekmiş. Ben nasıl çıktım buraya ya? Diyor. İşte bir velinin yanında olan hayattayken onun kıymetini o dağdaki adam gibi bilemiyor. Ona sıradan bir tepe gibi geliyor. Ancak hayatını değiştiği zaman yahut da uzaktan bakan bir adamsa, o veliyi uzaktan seven bir adamsa onun gözünde çok kıymetli bir hale geliyor. Askerden bir anımı hatırlattı, hatırlattı bana bu mesele. Onu da nakledeyim. Askerde bir Konyalı arkadaş geldi. Tezkereme üç dört ay var. Dedim ki kardeşim, Mevlana Hazretleri'ni kaç defa ziyaret ettin? Dedi ki hiç gidemedim, fırsatım olmadı. Dedim mesafen ne kadar? iki üç kilometre var dedi. Ya dedim, Allah'tan korkmuyorsun. Kuldan utanmıyor musun? Ben İstanbul'da oturuyorum. O mübarek veliyi feyizlenmek, nurlanmak için üç dört defa ziyarete gittim. Üstadını sekiz defa ziyarete gittim. Sen yanında dibinde oturuyorsun. Nasıl ziyaret etmiyorsun? Öyle bir merakım yok kardeşim dedi. Bilmiyorum, ihtiyaç hissetmedim dedi. Dağın üstünde nerede oturduğunun farkında değil. Avrupalılar Konya halkından bahsederken şöyle derler. Siz Mevlana'nın yanındakiler hazine üstünde dilenen dilenciler gibisiniz. Altınızda hazine var, elinize kürek alıp kazmıyorsunuz. Ellerinizi açmış dilenmek, dilenmekle meşgulsünüz. Altınızdaki hazinenin farkında değilsiniz. İşte biz o hazineyi bulduk. Mevlana Hazretleri'nin eserleri tüm dünyada her dile çevrilmiştir. Hazine. Dışarıdaki insan dağa baktığı zaman çok büyük görünür. Dağın üstündeki ise basit bir tepedir. İşte mübarek diyor ki bütün dünya bizi tanıdı ama bu Sivas tanımadı.